Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve Naşit Özcan iki ay önce beyin kanaması tedavisi için hastaneye yatmıştı. Ancak o hastanede maalesef kurtarılamadı. Hayata veda etti. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. İki ay önce beyin kanaması geçiren tiyatro sanatçısı Naşit Özcan tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Kültür Daire Başkanlığı Şehir Tiyatroları Müdürlüğü acı haberi böyle duyurdu. Türk tiyatrosunda komiği Şehir Naşit Efendi ile başlayan, Selim Naşit ve Adile Naşit ile devam eden geleneğin üçüncü kuşak temsilcisi. Değerli oyuncumuz Naşit Özcan'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. İstanbul Şehir Tiyatrosu ailesi olarak değerli sanatçımız Naşit Özcan'a rahmet, yakınları, sevenleri ve tiyatro camiasına başsağlığı dileriz denildi. Selim Naşit Özcan'ın oğlu Adile Naşit'in ise yeğeni olan yönetmen, seslendirme sanatçısı ve tiyatro oyuncusu Necip Naşit Özcan geçirdiği beyin kanaması sonrası yoğun bakımda tedavi görüyordu. Ve Hülya Koçyiğit'in sunuculuğunu üstlendiği T R T iki ekranlarında yayınlanan Film Gibi Hayatlar programına iki bin yirmi iki yılında konuk olan Naşit Özcan tiyatroya başlamasını böyle anlatmıştı. Dedesi Naşit Bey, halası Adile Naşit, babası Selim Naşit olan ve sanatçı bir aileden gelen Naşit Özcan. Böyle bir ailede olmak gururlu. Çok ağır bir yük. Eğer onların yolunda ilerliyorsanız hele çok daha ağır bir yük. Ben inanıyorum ki Naşitlerin soyadını hiç yere düşürmedim. Şehir tiyatrolarında otuz beş yılım geçti. Birçok ödüller aldık dedi. Nejat Uygur'un yayında yetişen Naşit Özcan, onun yanında çok şey öğrendim. O benim hocamdı. Nejat abi çok sert bir adamdı sahnede. Evet, kuliste çok ağır disiplinleri vardı. Kapıdan girerken dedikodunuzu paspasın altına bırakın, çıkarken alırsınız diye bir yazısını görmüştüm. Hiç unutmam dedi. Ve tiyatrocu olmaya karar verdiğinde ailesinin karşı çıktığını söyleyen Naşit Özcan, ben bu işi yapmaya kalktım, karşı çıktılar. Ben halam ölmeden iki sene onun evinde kaldım. Halam hiçbir zaman ne babama ne bana gel şu filmde oyna, Ertem Eğilmez'le konuştum dedim. Demedim ve Fakat halam bir gün Nejat Uygur tiyatrosunda beni seyretmeye geldi ve sahneye çıktı. Nejat abi çağırdı finalde. Herkesin içinde benden özür diledi halam. Yeğenim çok iyi bir sanatçıymış. Ben onun bunca senedir bu kadar yetenekli olduğunu düşünemedim, bilemedim dedi. Sonra ben Afife Jale'de en iyi erkek oyuncu adayı olduğum sene, babamın da son zamanlarıydı. Karşılıklı oturuyoruz. Babamın gözlerinin, o hastalıklı gözlerinin bana bakıp böyle güldüğünü gördüm. Yani oğlunun o noktaya gelmesi ailem için çok önemliydi. Naşit Özcan olarak devam ettiğim için kimse benim aileden geldiğim için torpilli diyemediler. O yüzden de ne yaptımsa tek başıma yaptım. Duyuyorlarsa ruhları şad olsun. Yukarıda çok güzel ve müthiş bir kadro var. İnşallah biz de oraya gittiğimizde o kadronun yanına gideriz diye düşünürüm dedi. Adile Naşit'in on beş yaşındayken hastalıktan kaybettiği oğlu Ahmet'in adını kendi oğluna veren Naşit Özcan, Ahmet onun on beş yaşındayken kaybettiği oğlu. Hayatının en büyük acısı. Hep taşıdı onu. Her akşam işten döndüğünde otururduk masaya. Dururdu yemeği önünde. Başlardı böyle şıpır şıpır ağlamaya. Sonra gözyaşını silerdi. Hadi bakalım yemeklerimizi yemeye başlayalım derdi. Ritüelliydi her gün. Zaten onu o hastalığa götürdü dedi. Ve Özcan şimdiki gençlerde ben oldum havası var. Halamın elinde çantası ile Levent'te şarküteri ya da manava giderdi. Hiç hayatı boyunca ben starım diye dolaşmadı mesela. Hiç hatırlamıyorum. Babam da öyle mütevazi değiller şimdi ve sanıyorlar ki sanatı biz yarattık dedi. Ve altmış sekiz yaşında hayatını kaybeden usta oyuncu Necip Naci, Naşit Özcan bir Ocak bin dokuz yüz elli yedi İstanbul'da dünyaya geldi. Tuluat ustası Naşit Bey'in torunu ve tiyatrocu Selim Naşit Özcan ile Sotriya Hanım'ın oğludur. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Gönül Ülkü Gazanfer Özcan Tiyatrosu'nda yönetmenliğini Fe-, Ferih Egemen'in yaptığı Ben Çalmadım adlı çocuk oyunuyla ilk kez sahneye çıktı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Akbank Çocuk Tiyatrosu'nda profesyonel tiyatro hayatı başladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz ve seksen döneminde Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nun açtığı kurslarda tiyatro eğitimi aldı. Akbank Çocuk Tiyatrosu, Nejat Uygur Tiyatrosu, Şam Müzikolü, Abdullah Şahin Tiyatrosu gibi muhtelif tiyatrolarda çalışan Naşit Özcan, bin dokuz yüz seksen sekizde İstanbul Şehir Tiyatrolarına katıldı ve pek çok oyunda rol üstlendi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım adlı oyunda vicdani rolüyle iki bin yılında Kadın ile Memur adlı oyunda memur rolüyle Afife Jale ödüllerini de en iyi erkek oyuncu dalında aday oldu. Çeşitli T V, sinema ve reklam filmlerinde rol alan Naşit Özcan, tiyatronun yanı sıra seslendirme çalışmaları da yapmaktadır. iki bin on dört ve iki bin on beş yılları arasında Kurtlar Vadisi Pusu adlı dizide dokuzuncu sezon başından iki yüz kırk yedinci bölüme kadar rol almıştır. Ötesiz İnsanlar dizisinde Kor General rolünü canlandırmıştır. Bizler de kanalımız olarak usta oyuncumuza Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve sanat camiasına başsağlığı diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.